İyi günler. ATAP Söyleşi'de bugün Profesör Doktor Murat Ersel'le birlikteyiz. Ee, öncelikle hoş geldiniz hocam. Bizi kırmadığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim nazik davetiniz için. Sizlerle birlikte olmak benim için bir gurur kaynağı.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Kendinizden bahsedebilir misiniz?
Evet, ben bin dokuz yüz seksen sekiz yılında tıp fakültesine girdim ve doksan dört yılında mezun oldum. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında da acil tıp uzmanlığına başladım. Ee, iki bin iki yılında uzman doktor olduktan sonra, e, Kocaeli Üniversitesi'nde ve İzmir, e, Atatürk Eğitim Araştırma Hastanesi'nde görev yaptım. Ve iki bin beş yılından itibaren de Ege Üniversitesi'nde öğretim elemanı önce, şimdi öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. Şu anda Ege Üniversitesi Acil Tıp Anabilim Dalı Başkanlığı görevini yürütüyorum.
Hocam yirmi yıldır yaklaşık acil tıp camiasının içerisindesiniz.
Evet.
Ee, yirmi yıl önce biz neredeydik? Şu an nereye gidiyoruz? Ee, ve yurt dışındaki acil tıp kliniklerine göre hangi konumdayız?
Evet. yirmi yıl önce bizim, e, yaşadığımız belki en önemli sorun tanınabilirlikti. bin dokuz yüz doksan üçte resmi gazetede yayınlanmış bir uzmanlık, ilk asistanı doksan beşte almış bir uzmanlık. Biz kendi bulunduğumuz hastanede dahi acil tıp anabilim dalında siz ne iş yapıyorsunuz, geçici mi bu göreviniz sorularıyla karşılaşıyorduk. O zaman dokuz Eylül'de asistandım ben. Daha sonra Ege'ye geldiğim on yılki süreç içinde de bu değişmedi. Tanınabilirlik süreci, acillerin kurulması, standartizasyonu, evrensel acil tıp standartlarına ş-, ş-, göre yapılanmanın oluşturulması bayağı bir zaman aldı. Ben, e, komik olacak ama, e, bunu, e, yazılım versiyonlarıyla ilişkilendiriyorum. Biz bir nevi acil tıp bir sıfır yazılımıydık Türkiye için elbette. Ve bu acil tıbbın gelişimi, kurulması, tanıtılması ve evrensel acil tıp normlarında ülkemizde yaygınlaştırılmasının temellerinin atılmasında önemli bir görev üstlendiğini düşünüyorum.
Peki hocam, Türkiye'nin büyük acil kliniklerinden bir tanesinde ana bilim dalı başkanı olarak görev yapıyorsunuz.
Evet.
Ee, bu yoğun hasta yükünü, acil servisin yoğunluğunu, e, kliniği nasıl e, şey yapıyorsunuz, yönetiyorsunuz?
Nasıl yönetiyoruz? Aslında az önce eksik cevap verdiğim soruya dönerek devam edeyim. Ardışık sorular olunca atladım yanıtlamayı. Ee, şimdi Avrupa'da ve dünyaya göre neredeyizin yanıtı önemli. Yaklaşık iki binlerin sonunda, pardon başında ilk uzmanlarımızı verdiğimiz dönemde acil tıp anabilim dallarının ve şefliklerin yaygınlaşmasıyla ülkemizde gerçekten, e, İyi bir yapılanma oldu ve yanılmıyorsam şu an iki bin beş yüz üç bine yakın uzmanımız ve bir o kadar da asistanımız oluştu. Dolayısıyla sadece sayıda değil, sadece nicelikte değil, aynı zamanda T H T D'nin de büyük katkılarıyla nitelikte de standart baz eğitimini almış, çok değişik hasta profillerini değerlendirebilen ve acili tamamen bir alan olarak sahiplenmiş uzmanlık profiline kavuştuğumuzu düşünüyorum. Bu gerçekten bizim için önemliydi. Zaman zaman ülkemiz bazında da e, dalgalanmalar yaşandı. Avrupa ile kıyaslayacak olursak biliyorsunuz bir Anglo-Sakson modeli acil tıp uzmanlığı ve e, Avrupa'da da en gelişmiş olduğu yer, e, kuruluşu da e, göz önüne alındığında aslında İngiltere. Ama bence hemen arkasından bu yapılanma ve doğru politikalarla da e, Türkiye Avrupa'da acil tıbbın e, hem en yaygın hem de evrensel normlara en paralel şekilde uygulandığı ülke olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Diğer soruyu tekrar alabilir miyim Adil?
Ee, Ege Üniversitesi, yoğunluk, evet.
Kalabalık ve yoğunlukla ilgili. Evet. Şimdi aslında e,
Nasıl bir düzende çalışıyoruz Ege Üniversitesi'nde?
biz yine bir sonuçta akademik e, üçüncü basamak hastaneyiz. Dolayısıyla bir miktar hastalar bize seçilerek geliyor. Ama biz gerçekten total hasta başvuru oranında e, birçok belki de e, büyük üniversite hastanesinde olduğu gibi e, triyaj kategorisi yüksek olarak nitelendirebileceğimiz hastalar grubunda daha büyük bir yoğunluk yaşıyoruz. Yani bizim belki diğer e, eğitim araştırmalar ya da büyük acil servislere göre e, daha az kritik hastaya oranla kritik hasta oranımız daha fazla. Belki çok fazla büyük bir kalabalıklık yaratmıyor bu görece olarak ama bizim de kendimize göre başka bir sorunumuz var. Bu kritik hastaların tüm değerlendirme süreçleri. Yatış protokollerine göre bunların uygun kliniklere dağıtılması ve o kliniklerin iknası zaman alıyor. Ayırıcı tanıların belki de uygun olmayan bir şekilde acil serviste daha fazla yapılması bizim hastanemiz özelinde aslında en fazla belimizi büken nokta oluyor. Benzerini bütün üçüncü basamak hastanelerde aslında duyuyoruz, görüyoruz. Ege Üniversitesi ayrı bir önemi de var. Biliyorsunuz İzmir'in aslında bir nevi şu anki yeni merkezinde yer alıyor. Tam e, hemen hemen doğuya açılan kapısında ve e, Bornova aksındaki yeni şehir merkezine en yakın hastane. E, ve e, hani ka- ileri kardiyak cerrahiden plastik cerrahiye kadar, e, yoğun bakım süreçlerine kadar birçok imkanında bulunduğu, çocuk cerrahisinin yapılabildiği bir merkez olunca ve elli, yaklaşık altmış yılın üstünde de bir geçmişi olunca periferden gelen sevkler ve şehir içindeki deneyimli hekim kadrosunun arkamızda olması da bize gelen hasta e, profilinin e, aynı şekilde komplike ve ileri işlemlerle çözüm gerektiren hastalar olması gerçeğini ortaya çıkartıyor.
Gerçekten büyük bir merkez. Peki hocam, e, nasıl bir triyaj sistemi kullanıyorsunuz acil serviste?
Biz aslında beş basamaklı triyaj sistemi kullanıyoruz ama e, şu pandemiyle birlikte açıkçası e, daha az kritik olan hastalarla ilgili e, bekleme süreçleri, bunların yönetimi noktasında çok fazla çaba sarf etmedik şu an. Daha ziyade e, gerçekten bir üçüncü basamak acil servisinde ihtiyacı olan hastalara yönelik olarak kapasitemizi arttırdık ve planladık. Sen de biliyorsun, ara yoğun bakım alanları, koronaya yönelik olarak izolasyon alanları, negatif basınçlı alanlar, izolasyon odalarını e, ön plana çıkardık.
Evet.
Evet, maalesef bu noktada non-kritik hastalarımız bekleyebiliyor ama bence bu hastaların bekleme sürecinde e, sosyal nedenler ve belki bazı etik nedenler dışında da çok e, sıkıntılı bir durum oluşmadığı kanaatindeyim. Ama hasta sayısının bir dönem tecrübe etmiştik yakınımızdaki bir devlet hastanesinin kapanmasıyla e, ciddi dalgalanmalarındaki yüzde elli, yüzde altmışın üstünde anlık birkaç ay içinde artıştan bahsediyorum. Elbette biz de zorlandık. Hemen şunun altını da çizmek istiyorum ki mutlaka ve mutlaka ülkemizde acil servislerin bir nevi birinci basamak değerlendirme alanı olarak kullanılmaması, performans uygulamaların bunlara paralel bir şekilde yeniden yapılanması ve elbette herkes acil servise başvurma hakkına sahiptir. Çünkü tıbbi bilgiden tamamen yoksun vatandaşlardan bahsediyoruz. Tüm dünyada zaten Amerikan e, Acil Tıp Uzmanları Birliği de bunun altını çizmektedir. Bu kişileri prudent lay person, tamamen tıbbi kendini değerlendirme yeteneğinden yoksun kişiler olarak tarif eder ki bu çok doğrudur sade bir vatandaş için. Acil servise elbette başvurabilmelidir ama acil servislerin birinci basamakla, hatta belki de e, geliştirilmiş semt poliklinikleri ve ikinci basamakla e, yatay entegrasyonu sağlanmasıyla bu başvurunun birinci basamak noktasına özenle, öz, özendirilmesiyle de acil servislerin gerçekten e, yirmi dört saat içinde çözüme ulaşmazsa yönetilmesi kriz olacak e, sorunlar üzerine yoğunlaşmasını sağlayacak bir tıbbi profil artık oluşturmamız gerekiyor.
Gerçekten,
Yoksa dünyanın hiçbir yerinde üç bin, dört bin ya da iki binlik e, başvuruyla yönetilen acil servisler, en azından doğru yönetilenler olmadığını biliyoruz, gözlemledik.
gerçekten. Peki hocam, e, acil tıp ailesinin yeni üyeleri, asistanlara söyleyeceğiniz bir şey var mı? Ne önerileriniz var?
Ee, evet, özellikle e, Türkiye'de e, yoğun tıbbi uygulamalardan birçok hekim adayının, hekimin belki geri çekildiği, kaçtığı, e, Büyük uzmanlık, yani ana uzmanlık dallarının daha az tercih edilmeye başladığı bu devirde acil tıp gerçekten e, önemli bir boşluğu da dolduruyor.
Neler yapsınlar, neler yapmasınlar?
Lakin e, gerçekten yine aynı riskleri ve yoğunluğu da elbette barındırıyor. Buna rağmen acil aşkıyla, acili severek, burada hasta bakımına yönelik bir şekilde bunu görev edinerek gelen asistan arkadaşlarımızın yapması gereken şey bence bir dakikalık mükemmelleştirme. Yani bir dakika için kendini ben bu ülkenin ya da bu şehrin ya da belki bu hastanenin en iyi niyetli, en e, kendini hastalarına adamış ve doğru şekilde hasta bakmaya çalışan, bu konuda deneyimini, donanımını elinden geldiğince iyileştirmeye çalışan bir hekim olarak kabul etmesi ve bundan sonra da evet bundan sonra da e, bu motivasyonla hareket ederek bilgi eksikliklerini, deneyim eksikliklerini e, giderecek her türlü aktivitenin içinde bulunmasını tavsiye ediyorum.
Önemli bir motivasyon.
Elbette ki çok fazla e, şu anki e-kaynakların artmasıyla da güncel literatürü takip etmesi, güncel belki e, format sitelerini takip etmesi, birçok toplantıya katılması, yayınlara ulaşması, kurslara gitmesi noktasında e, geri durmaması, hatta cimri davranmamaları gerekiyor. Bu hepimiz için geçerli.
Kesinlikle.
Ama ben yeni kuşak acil tıp asistanları için aslında bir noktada çok umutluyum. Biz teknolojiye sizler kadar kolay ulaşamıyorduk. Şimdi sizin elinizde e, gerçekten teknoloji devriminin yapıldığı, elektronik kaynakların e, kullanımının çok hızlandığı ve sonsuzlaştığı bir e, noktaya, bir boyuta geçiyor insanlık. Burada biz nasıl dedim bir sıfır yazılımsak yeni acil tıp asistanlarının dört sıfır olduğunu düşünüyorum. Bunu sürekli güncelleyecek, bunun üstüne koyacak ve hızlı bir şekilde insanları hayata bağlayacak tüm uygulamaların içinde olacak jenerasyon olduğunuzdan da e, eminim.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok teşekkür ederiz hocam. Hocam bu arada sizin sıkı bir Altay taraftarı olduğunuzu öğrendik.
Evet, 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 evet.
Bu sene Altay Süper Lig'e çıktı. Nasıl bir histi? Neler yaşandı?
Şimdi ben sade bir Altay taraftarı değilim. Ben e, üç yaşından beri Altay maçlarına gidiyorum ve Altay Spor Kulübü, Yüzme Kulübü'nün de e, mayosunu giydim, öyle diyebilirim. Ama her şeyden önce benim e, Altaylıyım babamdan geliyor, rahmetli babamdan. Çünkü uzun süre e, sportif direktörlük yaptı, yönetim kurullarında bulundu ve Altay'ın bir amatör futbolcusu olarak da kendisi uzun yıllar görev yaptı. E, ve özellikle de yetiştiricilikte bulundu. Ee, hani şu an ismini hatırlayabileceğiniz e, Necati Ateş'ten İbrahim Akım'a kadar birçok e, futbolcunun e, yetişmesinde, altyapıda oluşmasında babamın gerçekten emeği vardır. Şimdi Altay e, bizim için bir yaşam biçimi.
Çünkü semtimizin, mahallemizin takımı. O yüzden ben buradan herkese ister Altaylı olun, ister başka takımı tutun ama önce mutlaka yerel mahalle takımınıza, şehir takımınıza bir destek verin diyorum. Onun dışında nasıl bir e, sempati duyarsınız bilemiyorum. Çünkü futbolun yerelden yeşermesi adına Türkiye'de bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Artı çevrenizle bağlantı için önemli. Ee, yaklaşık diyorum ya bin dokuz yüz yetmiş dört yetmiş beşten beri neredeyse kendimi hatırlıyorum Altay tribünlerinde. O günden bugüne gelen bir Alsancak stadımız, bir e, maç e, organizasyonumuz ve on beş günde bir de yaşansa da bir e, aile ortamımız var ve bir camia kültürümüz var. Biz gerçekten e, farklı bir camia olduğumuzu düşünüyorum. Artı biliyorsunuz Büyük Altay derler.
Evet.
Büyük Altay denmesinin sebebi de şudur. Altay'ı bin dokuz yüzlü yılların başında Türklük mücadelesi adına bir nevi İttihat Terakki Cemiyeti ateşlemiştir, kurmuştur ve iç, iç, içinden Vasıf Çınar'dan Şükrü Saracoğlu'na, bakın Fenerbahçe'nin stadının adını alan kişiden bahsediyorum. Ee, Celal Bayar'a kadar birçok kişi kurucu üyesidir. Ee, ve birçok kritik e, ve hatta ilk e, gururlandığımız, Allah rahmet eylesin, Türkiye'de eğitim devriminde öncülerden Mustafa Necati, ilk Milli Eğitim Bakanımız, Altay'ın kurucu üyesidir. Bu sadece bir futbol takımı değil, bir e, Türklüğün, ülkenin gelişiminin yeni vizyonu açılmasında ortaya çıkan bir camiadır. on sekiz yıl sonra futbol takımının geri dönmesi çok keyifli oldu bizim için.
Gerçekten güzel oldu.
Stadımızı da yeniden kavuşuyoruz. Mustafa Denizli'nin adı da verildi dün. Bunlar gurur verici ama dediğim gibi futbolda başarı bir yere kadar, ama önemli olan Altaylılık ruhuyla, ülkeyi sahiplenme ruhuyla bir arada keyifle spor müsabakalarına gitmek ve e, camia birliğini oluşturabilmek ve elbette ülkemize değerli sporcular yetiştirebilmek Altay için her şeyden önemlidir.
Aile samimiyeti.
Çok teşekkür ederim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz hocam.
Çok sağ olun bu güzel sorular için de.
Ee, bu, bugün Hı hı.
Beni onurlandırdınız.
Bugün Profesör Doktor Murat Ersel bizle birlikteydi. Ee, Profesör Doktor Murat Ersel acilin kilometre taşlarından bir tanesidir. Onun hayatı gerçekten, e, örnek alınmalıdır. Yanımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.